Çin'in Shanxi eyaletindeki bir mağaradan 100 yıl kadar önce çalınan taştan yapılma bir Buda başı yurt dışından getirilerek evine döndü. Buda başı, Çin'in kuzeyindeki Shanxi eyaletinin Taiyuan kentinde bulunan Tianlongshan mağaralarındaki birçok taş heykelden biri. Çin'in Ulusal Kültür Miras İdaresi'ne göre bu heykel, Çin'in 2020 yılında yurt dışından geri getirdiği 100. tarihi eser Tianlongshan mağaralarından alınmasından yaklaşık 100 yıl sonra Japonya'dan getirilen ilk Buda başı heykeli.
从这个石窟造像来看呢，这尊佛手呢，低眉弯眼，微微 含笑。
Tianlongshan Mağaraları Müzesi Müdürü Yu Hao, Buda başı heykeline baktığınızda inik kaşları, kavisli gözleriyle gülen bir yüze sahip olduğunu görebilirsiniz.
这个天龙山 的这个 据我们 不完全 统计呢，有240余 件造像的盗 造啊。
Kesin olmayan istatistik verilerine göre Tianlongshan mağaralarından 240'tan fazla heykel çalındı.
现在呢，有明确去向的有157 件，分别呢是收藏在 11个国家的30 多座博物馆 和一些私人的藏 家手中。
Bunlardan 157'sinin dünya genelinde 11 ülkedeki özel koleksiyonculara ve yaklaşık 30 müzeye dağılmış olduğu biliniyor.
但是这 尊隋代这个佛手呢，是第一件从日本回到我们 天龙山的文物，所以它的 意义和价值呢非常。
Bu Buda başı, Japonya'dan Tianlongshan mağaralarından iade edilen ilk kayıp tarihi eser. Bu yüzden büyük önem ve değere sahip sözlerini söyledi. Tianlongshan mağaralarının inşası Doğu Wei Hanedanı zamanında başladı ve Tang Hanedanı'na göre devam etti. Alanda dönemin gelişmiş oyma becerileriyle mağara sanatını yansıtan 25 mağarayla 500'ün üzerinde Buda heykeli bulunuyor. Buda başının Pekin'e varmasının ardından uzmanlarca yapılan inceleme ve değerlendirmelerde bu tarihi eserin 8 nolu mağarada bulunan bir heykelden 1924 yılı civarında çalındığı tespit edildi. Çin Ulusal Kültür Miras İdaresi Buda başını ilk olarak Eylül 2020 yılında Japonya'da bir müzayede evinde ortaya çıktığını tespit etti. Müzayede ve Çin Ulusal Kültür Miras İdaresi satış işleminin durdurulmasını talep etmesi üzerine açık artırmayı iptal etti. Buda başı Japonya'dan Çin'e geçtiğimiz yılın Aralık ayında getirildi.